Valim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Gülnar ve Mut ilçelerini ziyaret ederek vatandaşın sorunlarını ve taleplerini dinledi.
Selam söyle. Vali Bey senin hatırını sormak için geldi dersin.
Yok mu sahibi? Sen misin?
Olmayınca selam söyledi, ayrıldı.
Benim değil mi?
Evet, merhaba, nasılsın? Hayırlı işler olsun, sağ ol.
Kent halkının sorunlarını ve taleplerini dinleyen Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nun ilk durağı Gülnar oldu. Gülnar İlçe Halk Kütüphanesi'nde düzenlenen toplantıda Gülnar Kaymakamı Tekin Dündar tarafından ilçeyi anlatan bir sunum yapılırken ilçe sakini vatandaşların talepleri de ilk ağızdan dinlendi.
Gülnar ilçesi Mersin'in batı kesimindeki tarımsal üretim odaklarından biri olarak tespit edilmelidir.
Şey almıştık, yatırım programı aldılar. Geçen yıl gelmediler temizlemek için. Şimdi yağmur sularıyla o milleme yapıyor. Gözenekler kapanıyor. Gölün bir tanesi sıkıntı var. Bir tanesi temizledik, çok iyi. Bir tanesi sıkıntı var.
Temizlemek için mi?
Evet efendim.
Ülke genelindeki çalışmaların Mersin'e de yansıdığını anlatan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, bu noktada yoğun bir çaba gösteriyoruz. 2023'ün gerçekleşmesine en önemli katkıyı sağlayacak illerden birisi Mersin olacaktır. 2023 yılında Gülnar bambaşka olacak. Geleceğimiz olan çocuklarımızın eğitimleri için önemli adımlar da atıyoruz ifadesini kullandı.
İşte Gülnar ölçeğinde bile baktığınızda hem devam edenler hem yapılması düşünülenler Gülnar adına bile 2023'te inşallah nasip olur görürsek, göremesek de bugünden dileğimizle ifade edersek bambaşka bir Gülnar olacak.
Toplantının ardından esnafları da ziyaret eden Vali Güzeloğlu, vatandaşların bu konudaki görüş ve önerilerini almayı da ihmal etmedi. Günlerden sonra Mut ilçesine geçen Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Mut Ziraat Odası'ndaki 1/100 binlik çevre düzeni planı konulu toplantıya katıldı.
Ve bu ay itibariyle sonlandırarak hazırladığımız Mersin İl raporunu bakanlığımıza sunmayı arzu ediyoruz.
Toplantıda ilk sözü alan Mut Kaymakamı Mustafa Şahin, yargıya takılan Mersin Karaman 1/100 binlik çevre düzeni planı başlıklarını baz alarak ve gerekli birimlerle temas kurarak Mut ilçesinin çevre düzeni konusunda bir sunum planı oluşturduklarını kaydetti.
Sunum planımız Mersin Karaman Çevre Düzeni planındaki ana başlıklar ele alınarak hazırlanmıştır. Bu kapsamda sunum planı nüfus yerleşim ve gelişimi, tarımsal varlık, sanayi ve madencilik, enerji, turizm, ekolojik gelişim ve özel statülü yerler ve ulaşım ana başlıklar altında olacaktır.
Yeni 1/100 binlik çevre düzeni planı ile Mut ilçesinin önemli bir kent kimliğine bürüneceğini belirten Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ise bir kentin çevre düzeni planını Ankara'dan yapma anlayışına son verdiklerini ifade etti.
Çevre düzeni planında Türkiye'de bir ilki yapıyoruz.
Planı genelde Ankara'da ve merkezde yapma anlayışına farklı bir bakış getiriyoruz. Planın uygulanacağı yerlerdeki insanımızın görüş ve fikirlerini alarak yapalım diyoruz.
Daha sonra Mut Ziraat Odası, Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Şoförler ve Otomobilciler Odası'nı da ziyaret eden Vali Güzeloğlu, ilçede faaliyet gösteren esnaflara da hayırlı işler diledi.